Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmediğim ve bayağı biriken ve büyük ihtimal herkesin çıkacağı bir video çekeceğim. Bana gelen YouTube ve TikTok'taki bütün editlerimi izliyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Videoda kimler çıktı? Öyle zorladılar.
Yorumlar.
Yorumlara yazacakmışsınız.
Yorum.
Evet, ilk editimizle başlıyoruz.
Ne? Ne edit? Edit mi izliyoruz?
Ha, evet.
Ha?
Evet.
Aa, bir senedir çekmiyorduk.
Evet arkadaşlar, bugün herkes çıkacak.
Vay canına, bir senedir birikti Özgü. Yeni yeni editler birikti.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Ben ara sıra girip izliyorum.
Ben de.
Çok güzel editler var.
Biri var ya TikTok'ta senin filtreni yapmış.
Nasıl yani?
Böyle böyle kafanla böyle böyle seçebiliyorsun.
Gerçekten mi?
Evet. Ben onu beğenmiştim valla, belki karşımıza çıkar.
Oha, çok güzel.
Hadi o zaman başlayalım.
Tamam. Başlayalım.
Ya. Öz.
Ya var ya.
Çok güzel, beğen beğen.
Tamam, onun üzerinden...
Bu arada bu benim TikTok hesabım arkadaşlar.
Evet, Maya'nın TikTok'undan izliyoruz. Onun üzerinden puan veriyoruz editlere.
Hay bakalım, ben buna on üzerinden sekiz verdim. Çok beğendim. Puan vermeyi öğrendim.
Ben de... Wow, aferin sana. Ben de dokuz veriyorum.
Ya.
Çok beğendim.
Ben de.
İlk başta bir puan kırmamın sebebi burnum büyük çıkmış. Beğenmedim. Benim burnum büyük mü?
Nasıl ya?
<laughs> Ne bakıyor herkes? Niye susu? Benim burnum...
Öbür videoya geçelim Özgü, hadi. Aa.
Wow.
Ya.
Ay çok güzel.
Kimin editi bu ya? Neyse, altta gözüküyor ismi yani.
Evet. Çok güzel.
Vay vallahi. Ay çok tatlı.
En sonunda Maya. Maya'nın şu an beş bebeği var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kedim. <laughs> Ya.
Sen buna kaç verdin?
on verdim. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim ama daha güzel editler gelecek bence.
Ya da dokuz veriyorum.
Ben yedi verdim.
Evet, tamam.
Evet.
yedi. Neyse, güzel.
Ne?
Aa.
Ya.
Ya.
Aa, bu da güzel. üç verdim ben.
Ay ben bu zamanlar bir şey söyle...
Ben üç verdim.
Efendim?
üç verdim Özgü.
Ha şey, öğrendim dedin de tam bilmiyorsun sanırım.
Öğrendim.
Üç çok beğenmedim demek.
üç üç. Evet, evet, çok beğenmedim.
Ha.
Teşekkürler ama bak kim yapmış?
Miki.
Miki.
Bu arada arkadaşlar neden bilmiyorum ama ben şu yani son zamanlarda evet ama böyle üç yıl önce falan kendimi hiç güzel bulmuyordum bu zamanlarda yani.
Geçelim mi Özgü? Aa, saçım pembe.
Aa, evet var.
Vay. Değişimini göstermiş değil mi?
Evet, çok beğendim. Kaç?
Alt verdim.
yedi veriyorum.
Ah.
Vay, bu halde güzeldi geçen sene değil mi?
Çok güzel. Evet. Geçen bir sene geçmedi ya.
Vay, güzel olmuş.
Çok güzel. Kaç veriyorsun?
dokuz verdim.
Altı.
Aa. Vay, bu da güzel olmuş.
Dört.
Altı. Ay, dur dur.
Boşu boşuna demiyorum. Özgün'ün dünyasına ışınlanamayacağım demiş.
Evet.
Ne kadar çirkin çıkmış.
<laughs> Gerçekten bu ne? Neymiş?
Ha gelmiş, ışınlanmışım gösteriyor.
Aa, gelmiş.
Çok tatlısın. Üç.
İki. Aa, kedi.
Maya bu.
Maya'nın küçüklüğü mü o?
Ne yaptım arkadaşlar? Niye Maya'yı öldürmüşüm gibi davrandınız?
Vay canına.
<laughs> Kırmızı. Çok tatlı. Hala duruyor.
Dört.
Beş. Hayat böyle şerefsiz ve adilerle dolu. Yani buna engel Evet.
Evet. Doğru.
Çok haklı. İnsanın eşi bile, eşi bile, sevdiği insanlar bile şerefsiz çıkabiliyor.
Çok haklı. Evet.
Çıkabiliyor. Ona ihanet edebiliyor.
Evet. Evet. Çok haklı.
Evet, çok haklı. Güvenmeyin. En aslında en tehlikeli kişi.
Evet. Of, çok sıkıcı olmuş. Evet.
Kaç ver- <laughs> Kaç veriyorsun?
Evet. Haklı. Doğru. Evet.
Kaç? Maya tamam, bitti video.
Ha, bitti mi?
Bitti.
Ha, tamam.
<laughs> Sen dinlemeden mi evet dedin?
Yo, dinledim. Çok haklı.
Tamam, evet, kaç veriyorsun?
Dört.
Ne kadar ayıp. Üç. Ay ben bu videomu çok seviyorum.
Aa! Ben iki saat fön makinesi tutmuştum Özgü.
Aa, çok tatlı.
Ay ya, çok güzel. Diğerlerini niye beğenmiyorsunuz?
Ay unuttum be.
Beğensene. Hayret bir şey.
Ay çok tatlı.
Ya bu arada herkese teşekkür ederiz arkadaşlar edit hazırlayan.
Evet. Bundan sonra benim.
Bakalım. Değişik bir şey bulabilecek miyiz acaba?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Çok tatlı.
Aa, çok güzel. Beğen beğen.
Çok çirkin çıkmışım ya.
Beğen.
Böyle ünlü olmaz olsun yazmış.
Dur. Ne yazmış?
Wow. E, yorumlara e, bak, beğenemedin mi? E, böyle ünlü olmaz olsun yazmış bir yoruma. O da ona karşılık olarak beğenemedin mi? Ağla kudur zırla demiş.
Vay.
Çok güzel.
Doğru. Ağla kudur zırla.
<laughs> Ne diyorsun bana?
Öyle demiş ya.
Aa, sen de bana yapmışlar.
Aa. Ya.
Ya.
<laughs> Aa.
Aa! Çok tatlı.
Çok güzel. On.
On, ben de on veriyorum. Çok tatlı. Ya hatırlıyor musun Maya?
Çok güzel.
Ne güzel de sarılmış.
Hatırlıyorum Özgü değişti tamam. Aa.
Bilmem.
Belki de konuşmamız gereken etraf edeceğin konular vardır. <laughs>
Aa, bu da güzel.
Evet. Ben bunu çok beğeniyorum ya. on bu da.
Yedi. Ne bu?
Üst kattalar diyor. Aa, ben bunu izlemeyelim istersen.
Ne bu?
Vallahi izlemeyebiliriz.
Ne?
İzlemeyebiliriz, boş ver.
Ne ki o?
Biri bir YouTube kanalı hakkında kötü konuşur. Biri Özgü'nün <laughs> kanalı hakkında kötü konuşur.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Bu da güzel. Dokuz.
Dokuz.
<laughs>
Burada güzel böyle gülünce tatlı. <laughs>
Güzel.
Bu kalemini var Özgü. Bir.
Aa, beş.
Beğendim.
Ne bu?
Aa. Güzel bu. Aa, güzel güzel.
Çok güzel. Vay, güzel geçiş yapmış.
Evet. Çok beğendim. Dokuz.
Sekiz.
Neşeli mi?
Pislik ya. Beni dinlediğin o gün. Gizlice, değil mi?
Evet. Neşeli'yi bizden aylarca gizlice sakladığın o gün.
Tamam Özgü, geç geç.
Dokuz.
Ah.
Aa.
Ah. <laughs>
<laughs> Romantik dans.
Bir dakika. <laughs>
Allah'ım ya.
Aa, çok güzel.
Ay, iğrenç. Tükürmüşüm suyu.
Oynadığımız zamanları çekmiş.
Ay çok güzel, evet. Ben oynamayayım ya.
Bayağı. <laughs> Kim yapmış bunu?
Can.
Çok güzel yapmış Can.
Evet.
On.
Sekiz.
On. Aa.
Aa, Nil Karaibrahimgil'in şarkısı.
O beni prenses peri sanıyor.
Prenses Peri sanıyor.
Ne hata yapsam geri sarıyor.
Çok güzel. Çok tatlı. En sevdiğim Özgüş petleri. Aa, sıralıyor.
Aa.
Vesile, Aşkım, Rıfkı, <laughs> Neşeli, Şakir, Layla,
Aa. Ben? E ben? Ben ben. Ben. E ben. Ben.
Lady <laughs> yok, Maya yok.
Ben. Özgü ben. Ben arada. Aa.
Aa, en sevdiği.
Ya.
Ya.
Ya çok güzel. On.
Ay sana yapıldı diye.
Hayır saçma mı Özgü?
Ay sana yapılan bütün editler o mu?
Güzelliğini görmedin mi editin?
E sana yapılmış.
Ama on yani çok güzel yapılmış. Anladın mı? Sana yapılanlar yani bunun yanında birazcık sönük kaldı Özgü.
Ne? Yuh yani.
Söyleyeyim. on!
Sekiz. Sekiz.
Hatta yirmi, yüz, bin, on bin, bir milyon.
Maya ona kadar. Aa dur dur, bu çok güzel.
Ne bu?
Ne diyor?
Ben diyorum Maya'ya benimle evlenir misin? Beş yıl lan ben de evliyim diyor.
Ha. Çok güzel.
O zaman tekrardan sorayım. Seni tanıdı.
Ya Özgü hadi hadi.
<laughs> Benimle evlenir.
Hadi Özgü.
Yüzük yok yalnız.
Yok yüzüksüz olmaz.
Ya of, ben bunu sevmiyorum.
Oba!
Ya bu ne ya?
<laughs> Çok güzel.
Kaç veriyorsun?
On.
Dört.
On verdim.
Üç veriyorum.
<laughs> Yirmi.
Üç, iki, bir.
Yüz. Yüz verdim.
Ya bir. Neyse beğeneyim.
Çok güzel. Kim yok?
Ha.
Aa.
Ha. <laughs> Benimle evlenir misin Maya?
Sekiz.
Aa!
Aa.
Oo. Aa!
Aa.
Sen bu akımı biliyor musun?
Yo.
on. on veriyorum.
Ne ki?
Arkadaşlar bu akım şey böyle sevgililer yapıyor genelde. Ee, böyle biri yani seninle beni sevgili diye şey yapmışlar ya.
Ya Özgü.
Böyle çocuk onu kızı kucağında taşıyor. Ondan sonra e, çok yoruldum diyor çocuk.
E. E.
Kız da diyor ki umarım seni ben yormamışımdır.
E. E.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon diyor.
E.
Winx'teki ses.
E.
Ne anlarsın gerizekalı.
Yani Özgü nasıl akım bu?
<laughs> On arkadaşlar, çok beğendim.
E.
Tamam Maya.
E be. Ya.
Ya, ben sadece senin sevdiğin kişi olmak istiyorum demiş.
Öz. Ya Özgü.
Ya ya.
Üç.
İki.
Ah.
Ha.
Kendi kendine sunuyorsun. Vay küçüklüğüm ve büyüklüğüm bak.
Evet. Evet.
Çok da değişmemişsin sanki Özgü.
Nasıl çok değişmemişim, ne demek?
Ya baksana Özgü.
Ne demek değişmemişim?
Yüzün falan.
Nasıl ya?
Hani saçın.
Öyle deme.
Tamam Özgü.
Öyle deme.
Tamam.
Değişmişim değil mi? Değiştim yani. Haberiniz olsun. Ben aynı değilim ha. Aynı kişi de değilim. Değiştim. Her konuda.
Tamam Özgü. Anladım.
Tipim de değişti, davranışlarım da.
Tamam Özgü.
Tamam yarabbim.
Ah. Ah. <laughs> Ben bunu çok beğendim. Açsana sesini. Sesini açsana. Sesini aç.
<laughs> Benim ses tonum buna mı benziyor?
Ben buna bayıldım. Japonca'ya çevirmişsin Özgü.
<laughs> Japonca konuşsaydım benim sesim.
On.
on veriyorum ben. Rockstar.
Aa, çok güzel olmuş. Bak.
Wow, oha çok güzel.
Vay canına, güzel.
Çok güzel olmuş.
Yedi.
sekiz. Çok güzel.
Güzel yapmış ama gerçekten güzel yapmış.
Aa. Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Amacınız ne ya?
Çak dedim. <laughs> Çok güzel. On on. <laughs> Aa. Özgü.
Hello neighbor.
Küçüklüğün.
Sen bunu hiç görmedin o zaman.
Gördün mü?
Wow.
Vay, ne güzel değiştirmiş.
Evet, çok güzel. on.
Çok güzel. On. Ay.
on veriyorum.
On.
Alnım bayağı genişmiş <laughs> kaşlar falan.
Evet gerçek. Ama bak bak.
Çok güzel olmuş.
Vay, değişim muhteşem olmuş.
Evet, bayağı iyi.
Çok güzel yapmış.
Çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Gerçekten on veriyorum.
Ben de on.
Aa.
Ah.
Wow. Bu da güzel.
Bu da güzel.
Son hallerimi yayınlamış edit yapıp. Çok tatlı.
Ya dört.
altı. Ay bu ne ya?
<laughs>
Ya bu ne?
On oldu.
Maya'nın icat ettiği aletin ismi nedir? üç, iki, bir. Vesile Savar.
Vesile Savar.
Arkadaşlar gidiyorsunuz. Bu ne ya? Pamuk şeker çevirin isterseniz direkt pembe yapıp.
Pollyanna. Haydi.
Pollyanna mı?
<laughs> Haydi oldun. Pembe yanaklarım var ya Özgü şuralarda <laughs> ondan.
Maya sen niye bu törpüyü yanında gezdirip duruyorsun?
Törpü benim çünkü. Tırnaklarım törpü.
Bir törpü almış geçen yanında gezdirip duruyor.
Güzel arkadaşlar bakın.
O ne lan?
Yani. Aa, karnından ben mi çıktım?
<laughs> Hayır Maya.
Ben anlamadım ne oldu?
Ha dili yukarı. <laughs> Aha, bu galiba laf, laf sokmuş galiba.
Dur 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 durma be. Dur be.
Çenesi düşük demiş.
Aa!
Şey demiş şöyle ağzı geniş demiş ya.
Tamam Özgü geç ya. Bir!
<laughs> on.
Vay.
Aa!
Güzel.
Vay! Çok iyi. on.
Güzel.
Bayağı iyi yapmış Özgü.
Beş.
beş mi?
Evet.
Ah! Arkadaşlar bu videolara like gelseydi gerçek hayatta devam edecektik. Like gelmediği için devam etmedik.
Evet.
Evet, yoksa böyle de çekeriz. Değil mi?
Evet.
Çok güzel oluyordu bak. Ne güzel çekiyorduk.
Çok güzel.
Yastıklar fırlatılıyordu. <laughs> Kafana on tane yastık gelmiş.
Ben beğendim bunu. Ee, yedi.
sekiz.
Aa, ilk defa böyle gördüm gerçek hayatta yapan.
Aa! Aa bu şey.
Ne?
Neydi bu? İzmir.
İzmir'deyken Maya.
Evet, çok güzel olmuş.
O gün midye almıştık biliyor musunuz?
Evet ya, orada midye çok ucuz arkadaşlar. dört.
Burada midyeyi on liraya satıyorlar.
Evet, orada üç lira halbuki.
üç. <clears throat> Bu ne be?
Güzel güzel. on.
Aa. Bayağı uzun, izleyelim biraz.
Da.
Çok güzel.
Vay. Ha, ikisini birleştirmiş ha.
Yok, farklı farklı kapaklar vermiş editçiler için.
Ha.
Güzel.
beş.
dört. Ren.
Aa!
Aa!
Vay, çok güzel.
Çok tatlı olmuş.
yedi.
TikTok'ta paylaşmıştım.
yedi. Kaç veriyorsun? Söylesene Özgü.
sekiz. Ee, boş ver onu.
Ne o be?
Boş ver ya.
Oy. Simgeydi bu, ben bunu hatırlıyorum.
Neşeli kim satmıştı?
Simge.
Aa,
Aa.
çok iyi gerilimli anlardı.
Vay, on on.
Evet, dokuz.
Ah. Çok çirkinim diyen. Ne?
Minimum güzellik seviyesi ya. Teşekkürler.
Ya.
<laughs> Çok güzel ya. Bu an çok güzeldi. Çok güzel olmuş.
Vay, güzel. Ah.
Burada uykum vardı galiba. <laughs>
<laughs>
Herhalde uykumu alamamışım.
Bir durdursana Özgü. Tabii arkadaşlar, Özgü sınava girmeden önce, sınavdayken, tatile girmeden önce, tatildeyken, okula giderken, okul varken, yokken, uykusu varken, başı ağrıyorken, migren tutmuşken, midesi bulanıyorken her halükarda video çekimine geldiği için böyle anlar yaşanabilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunca emeğe karşın bir parmağınızı, aha da şöyle bir parmağınız varsa bir zahmet bu parmağınızı alıp Telefonunuza dokunuyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Şöyle şurada bir kalp var ki of kırmızı oldu. Böyle arkadaşlar.
Evet.
Ha like. Like tuşu.
Böyle bir buton var, yap yap. Böyle bir buton var, <laughs> videonun çok az altında.
Şöyle bir buton var. İnanır mısın videonun altında, başlığın altında ya.
Yorumların üstünde. Bak böyle basıyorsun, sen ekransın. Böyle oluyor.
Evet, çok basit arkadaşlar.
Çok güzel.
Zeka kapasitesi yüksek olan herkes yapabilir bunu.
Evet.
Bakacağım ha Özgü.
Tamam.
Kimler like atmış görebiliyoruz ya.
Evet.
Zeka kapasitesi yüksek olanlara bakacağım.
Bak bakalım.
Atmayanlar geri zekalı. Evet, devam edelim.
<laughs>
Hay bakalım. Anlamamış demektir Özgü. Zekası geri demek. Bak geri zekalı küfür değil. Zekası geri olan insan demek. Bu ne olabilir? Olabilir Özgü. Bu doğal bir şey. Hastalık bu. Tamam mı? Hastalık. Bundan dalga geçilmez. Zekası geri olan insanlar olabilir. Arkadaşlar onlar da kendini saptasın ve doktora gitsin Özgü. Bak ne kadar faydalı bir kanalız, gördün mü?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kendini düşürmemek isteyenler like atsın.
Yok Özgü, zekası geri olmayanlar like atıyor zaten.
Ha tamam.
Evet, devam edelim. Aa.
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 Tabii.
Ay aman tanrım ne oldu?
<laughs> Maya yaptı tabii.
<laughs>
Maya yapıyor. Ee, tabii.
Bebe. Ay.
Bak.
Dudağın ne oldu Özgü?
Orada bok gibi olmuştum ya.
Aa doğru. Ay vay.
Ruj sürmüştüm ya ben.
Güzel Özgü, on kere izledik. Sekiz.
Wow.
Vay güzel bu.
Of çok güzel, on. Beğendim.
Of of ben de dokuz.
Çok beğendim, on.
Vay ben de çok beğendim. Geç Özgü, on kere niye izliyorsun bir tane editi?
<laughs> Ben kendi tek başımayken öyle yapıyorum.
Hadi. Ay bakalım.
Wow.
Aa bu da güzel.
Çok güzel.
Vay bu da güzelmiş.
Çok beğendim. beş.
Altı.
Ya bu hayvanat bahçesine iyi ki gelmişiz ya.
Ah!
Harbi çok güzel. He ya vallahi şunlar sana benziyor ya, tövbe estağfurullah.
<laughs>
E tamam bu da lama. Oğlum bak beni sinir etme, buluruz elbet.
<laughs>
On on.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ona benziyorum.
Aa, on. Özgü.
Lama ya. Dur.
Harbi çok güzel.
Özgü. Ben bir tane editi bir kere izleyince anlayabiliyorum. Geçsene artık yeni bir edite.
Tamam. Aa. Burada mı güzel çıkmışım?
Aa.
<laughs> Ne güzel. Bir de klasik müzik koyuyor böyle peri müziği.
Sen, sen. En paspalarını alıp koymuşlar.
Böyle bir çirkinlik yok. Bak alıyor en çirkin halimi, en bakımsız halimi, en saçım böyle böyle e, ağzımdayken halimi alıyor, peri müziği koyuyor.
Çok beğendim.
Ne ikisi Özgü? Güzel olmuş. Ben beğendim dokuz. Aa bak bak.
Aman tanrım.
Arkadaşlar Özgü'nün küçüklüğü bu bilmeyenler için.
Evet. Wow.
Vay. Vay.
Çok güzel.
Güzel olmuş güzel.
Evet.
Nasıl da büyüdün değil mi? Arkadaşlar Özgü küçüklüğünde büyürken aman tanrım bu haldeyken aha da şu haldeyken bile video çekebiliyorsa yani siz de bir zahmet zekası geri olmayanları görelim.
Allah'ım yarabbim. Vallahi çok çirkin. <laughs> Ya düzeldi. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Tamam çekelim yeter.
Ya. Çok tatlı.
Geçiş olacak sanırım.
Sekiz sekiz. Ben beğendim.
Yedi.
Al. Vay bu da güzel.
Arkadaşlar ben küçüklüğümü sevmiyorum. <laughs> Anlatamıyorum herhalde.
<laughs> Niye Özgü?
Anlatamıyorum. Yok ben anlatamadım bir dakika.
Niye Özgü küçüklüğünü sevmiyorsun?
Ya bak küçüklüğümü seviyorum. Çok tatlıymışım.
Sen küçüklüğünde alıp veremediğinle güzeldin işte.
Şimdi üç yıl önceki halimi hiç beğenmiyorum. iki yıl.
Niye Özgü güzel?
Bu işte. Aha. Aa bak bak.
Aa.
Seninle benim aşk hikayemiz bak.
Ya.
O ben oluyorum.
Ben. Aa.
Masal böyle başlamış.
Vay. Bir şey olmuyor hani.
Dur bir. Bak.
Ya.
Kimse olmamış. Oynamaya başlamış.
Başlamış. E?
Aa bak.
Aa. Bir dakika ya, ben delikanlı niye oluyorum ya?
Fakat siz de <laughs> erkek meleksin.
Ya bir dakika ya. Niye ben erkek oldum?
Ha.
Ya.
Hayır hayır. Annem çok kızar.
Aa. Aa, <laughs> güzel olmuş. On on.
Olacağım gelini. Bak.
Çok güzel, ben beğendim on.
Ben de çok beğendim.
Kaç? Beğendin mi?
Beğendim.
Beğenmedin mi Özgü?
Beğendim beğendim.
Beğenmedim.
Sekiz sekiz.
<gasps> Beğenmedin mi?
Ya beğendim.
O kadar emek harcamış.
Ah. Aa, evet.
Aman tanrım. Ben on. Çok güzel. Ben çok beğendim. Sen?
Sekiz.
Neyini beğenmedin Özgü?
Sekiz işte.
Aa. Vay. Özgü hiç yakışmıyor duygusallığa.
Evet. Allah'ım Titanic'teki Rose olmaya çalışırken.
<laughs> Çakma Rose.
Çek Rose. Neresi Rose bunun?
Dört.
Aa, senin editin olduğuna emin misin? Ha, senin şey.
Hı. O halimi mi beğeniyorsun? <laughs> Bunu mu beğeniyorsun?
<laughs> Güzel.
Çok güzel. üç. Herkes bana edit yapmış.
Aa, Rose. <laughs> Vay, güzel yapmış ama bak.
Evet. Şu an olsa daha güzel hazırlanırdım.
Yedi. Yedi aynısını Özgü, ne farkın var? Bir sene önce bu. Hatta bir sene bile geçmedi.
Güzel. sekiz.
Aa. Aa, güzel.
Wow.
Vay.
Sosyete. <laughs>
Çok güzel olmuş.
Çok beğendim.
Ben de.
sekiz.
Dokuz. Aa.
E, tüm gün boyunca Özgüş T V izleyip şarjımı bitirdikten sonra hiçbir şey olmamış gibi diğer cihazımla izlemeye devam ediyorum.
Bir nefes. Ya ben.
Ya, çok tatlı.
Evet.
dokuz. Güzel de çıkmışım zaten.
Sekiz. Arkadaşlar size en beğendiğiniz edit hangisi oldu? Yorumlara yazın.
Evet. Çok güzel.
Aa, güzel.
on. Direkt on verdim. Çok güzel.
Yedi.
Çok beğendim.
Çok beğendim ben de.
on.
Geçsene Özgü. Hep aynı şey, fotoğraflar geçiyor.
Ama Maya çok güzel değil mi? Bak, bak, bak şu daha güzel.
Fotoğraflar geçiyor. Özgü geçsene, fotoğraflar geçiyor.
Tamam mı? on verdim ben.
Yedi.
Nisa Mayneş Özgü teşekkür ederim.
Ya teşekkür ederim.
Niye vuruyorsun be? Wow.
Vay.
A V M'ye Maya ile gidersek.
<laughs>
Ay, İğrenç, burnumdan su çıkmış. Çok iğrenç. Ay, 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 her yerimden su.
Bunu kim yapmış?
Hesabı bıraktım. Ya hesabı bıraktımın çok güzel editleri var.
Ya niye hesabı bıraktın? Hesabı bıraktımı takip edelim arkadaşlar. Niye hesabı bıraktın?
Bırakmasın hesabı.
Evet, çok güzel yapmış.
Maya bu ne ya?
Sanırım beğen, beğenilmiyor diyorum.
Arkadaşlar siz bana böyle şeyler yapın çok...
Çok güzel. Ben on, on, yüz, bin, bir milyon.
Tamam sekiz. Aa su geldiğini bir de fark etmiyorum. üç dakika boyunca bak.
Aa!
Geliyor ya fark etmiyorum.
<laughs> Bu da güzel.
Çok beğeni almış bu.
Vay, güzel olmuş çünkü.
<laughs> Hala fark etmiyorum.
Güzel olmuş. Ya.
Güzel.
Güzel.
Bana o gözlerine bakmayı bırak diyor. Hangi gözler?
Yok ki göz. Değil mi? <laughs> Ne demek istemiş Özgü?
Anlamadım ben. He?
Bir daha mı tövbe aşık olamam.
Tövbe aşık olamam. Bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Bir daha mı tövbe hayal kuramam. Arkadaşlar buna her edit.
Bir daha mı tövbe aşık olamam.
Eğer bu fazla like alırsa, bu fazla like alırsa serinin devamı gelecek.
Bir daha mı tövbe aşık olamam.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı.
Bir daha mı tövbe hayal kuramam. Bir daha mı tövbe aşık olamam.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah kahretsin.
Bir daha en beğendiğiniz et hangisi oldu? Benimki şey Özgü'nün böyle şıktım şıktım oynadığı oldu.